Hazır mıyız Memo?
Öyle gibi görünüyor.
Çok iyi bir kayakçı olacaksın.
Bomba tomba gibi. Bomba tumba kim ya? Bu işin en iyisi. Slalomları çok güzel. Ya ben anlamam slalomları abi ya. Ne güzel leğenle kayacaktık aşağı.
Onu da yaparsınız. Korkma şimdi, tamam mı?
Yok ya, ne korkacağım. Hayatımız düşmekle kalkmakla geçti zaten.
İyi o zaman. Şimdi bak, yapacağım hareketlerin aynısını tekrarlıyorsunuz, tamam mı? Önce düz kayma, ondan sonra kar sapanı dönüşümüzü yapıp sol tarafa kayacağız, tamam mı?
Tamam.
Ağırlığımız alt kayakta. İzle ve aynısını senden istiyorum. Bak düz kaydım, temel duruşumu bozmadım, ağırlığımı aktardım ve karşıya doğru kaydım. Hadi bekliyorum.
Aa. Ah. Ay yok, ben vazgeçtim ya. Ben duramıyorum bunun üstünde.
Hadi Melek, hemen pes etmek yok. Hadi.
Aa! Ah! Ya! Of ya! Nasıl kalkacağım ben ya? Ne var sanki düz ayağımızın üstünde yürümüyoruz da.
Olacak olacak, merak etme.
Of!
<laughs> Olacak.
Tutun beni lütfen ya. Of. Of. Ay tamam. Ay ben tamam, ne olur Onur ya. Aa.
Yaparsın yaparsın.
Aa!
Hadi.
Gidiyorum.
Hadi gidiyorsun. <laughs>
Onur!
Evet, şimdi kar sapanıyla dönüşü göstereceğim size, tamam mı çocuklar? Dönerken ağırlığımızı sürekli alt kayağa vereceğiz, tamam mı? Alt kayağa bastığımız an ters yöne döndüğümüz zaman. Dikkat et!
Ah! Ne yapıyorsun be, kör müsün? Ne yapıyorsun ya?
Kazayla oldu ya, ne yapalım?
Hay Allah.
Kardeşim iyi misin? İyiyim de o kesin bilerek yaptı. İntikamımızı alalım.
Can, iyi misin oğlum?
İyiyim baba, biz hallederiz aramızda.
Hiçbir şey halletmiyorsunuz Can. Bütün konuştuklarınızı duydum. O nasıl laflar öyle? İntikam alacağız falan. Öyle laflar yok. Duydunuz mu beni? Duydun mu?
Ne oldu?
Gel bakalım.
Aynı şeyler.
Hadi kalk. Hadi.
Bak buraya kadar kendim geldim.
Hadi devam edelim.
Hadi bakalım çocuklar, devam edelim biz.
Heh, dur şu tarafa biraz daha koyalım.
Biliyor musun? En son Memo ile Can kadardım kardan adam yaptığımda.
Gerçekten de mi?
<laughs> Evet, acemiliğim o yüzden.
Olsun. Bak. Ay. Ha, benim telefonum çalıyor. Alo?
Alo abla, eczacı deposundan arıyorum. Koliler var, alacak mı?
Ya ay ben şimdi ama İstanbul dışındayım da. Dur bakayım. Ama dur dur ben halledeceğim. Ben şey yapacağım, aldıracağım onları. Sen sakın kimseye verme, tamam mı kağıtları? Arayacağım ben seni, tamam. Hadi.
Tamam tamam abla.
Of ya.
Ne oldu Melek?
Bir dakika anlatacağım.
İlk defa bu sette mi tanıştınız?
Evet, ilk defa bu sette tanıştık.
Alo ablam.
Keselim.
Dışarıda konuş kardeşim. Haydi.
İttirme ya.
Haydi.
Dur ittirme.
Ne oluyor Osman?
Ya bir şey yok da anlatırım, bir şey yok. Ne oldu? Söyle çabuk söyle.
Ablam bizim o eczane deposunun orada kartonlar varmış.
Ya ne kartonu kağıdı ya? Şimdi işim gücüm var benim.
Ya ne işin var Osman ya?
İnce iş. İncelikten kopacak hatta. Tamam. Ta kapat. Tamam kapat. Ya ite kaka şey yaptın. Ya.
Hayda.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Hocam hemen hallediyoruz. Bir kaza olmuş.
Yani hayret bir şey yani. Bir elinizin ayağınızın ayarı yok yani. Şurada Allah muhafaza orada elektrik çarpsa falan bütün yandık gittik burada yani haybeden ya. Lütfen.
Osman, senin ne işin var burada?
Hocam yani ben hem e, sanata katkım olsun diyerekten hem de yani yarenimi yalnız bırakmayayım diyerekten şey yaptım.
Osman, bir köşede sessizce, tamam mı?
Tabii tabii yani ben zaten ağzım var dilim yok. Bir kenara otururum, ne çay ne börek hiçbir şey de istemem.
İyi. Hadi arkadaşlar hızlanıyoruz, çabuk olalım.
Ulan ablam ya. Hay Allah'ım ya, ben şimdi ne yapsam ki? Eh be Osman'ım.
Ya Melek boş ver, bu kadar önemli mi bu kartonlar?
Peri. Ha iyiyim iyiyim Peri, bak ne diyeceğim. Bizim eczane deposu var ya. Ha orada bir sürü karton varmış. Sen alabilecek misin? Kaçırmayalım. Tamam Perim hadi. Tamam. Oh be.
Şşt, bak orada. Bırak oğlum ya. Boş ver, uğraşmayalım. Ya öyle şey olur mu ya? Onlar bize sataştı. Var mısın yok musun? Varım, ne yapacağız peki? Gel sen.
Ya şuna bak ne kadar güzel oldu. Kocaman oldu bu kadar karla. Çocuklar bayılacak buna Onur. Ha? Ha Onur? O senin canın bir şey mi sıkıldı?
Melek, ben senin artık bu tür işleri yapmanı istemiyorum.
Ne tür işler?
Sokaklarda kağıt falan toplamanı istemiyorum.
Hayda. Ya nesi varmış benim işimin, niye istemiyorsun?
Gerek yok çünkü.
Nasıl gerek yok ya? Ya Onur, o kağıtlar, kartonlar bizim için ne kadar kıymetli, senin haberin var mı? Hem bir sürü insan var bu şekilde hayatını, ekmeğini kazanan.
E tamam ama senin şu an paraya ihtiyacın yok. Ama yani illa çalışman gerekiyorsa ki ben istemiyorum. Ama sen istiyorsan başka bir yolunu buluruz.
Biz seninle ben kağıt toplarken tanıştık. Bu benim işim, ben buyum.
Bu anlamsız gururundan hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Yani bu hep bizim önümüze çıkacak.
Kusura bakma da Onur Efendi. Benim elimde o anlamsız dediğin onurumdan, gururumdan başka da hiçbir şey yok. Onu da kimseye veremem.
Melek! Melek dur, nereye gidiyorsun şimdi? Allah Allah ya!
Ya ben bela istemiyorum ya. Ya son taşı da koyduk mu her şey tamamdır Memo.
Ah!
Baba! Baba!
Oğlum! Taş atılır mı?
Ben taş atmadım ki baba.
Kim koydu bu taşı kartopunun içine?
Vallahi ben koymadım baba.
Ne demek oluyor bu Memo?
Biz ne bilelim?
Memo, niye yapıyorsun oğlum bunu? Sana intikam yok demedim mi?
Ben bir şey yapmadım. Onun bir suçu yok baba.
Kardeşini savunmak için bana yalan söyleme Can.
Ya Onur ben yapmadım diyor.
Ha sen de bu söylediklerine inanıyorsun. Öyle mi Melek? Bin bir türlü numaradan sonra hala onun söylediğine inanıyorsun.
Ya yalan söylemiyorum ben. Doğru söylüyor baba.
Yeter. Yeter.